Merhaba arkadaşlar. İçeride çocuklar çok güzel bir oyun kurmuşlar. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Seslerini duydum çünkü. <laughs>
Kapyan oynayın.
Ay Mert! Atlet çıkmış, üstünü ıslanmış. Geliyorum. Gelebilir miyim?
Evet.
Tamam.
Burada
Ne oynuyorsunuz acaba?
Survivor.
Aa, Survivor.
Bak anne, sana öğreteyim mi? Şimdi burada bir rampa var. Rampadan böyle atlıyorsun.
Evet. Tamam.
Sonra böyle iki tane top var herkesin. Aynı hizaya getireyim. Evet bak. Şimdi böyle karşıda iki tane kutu var. Şimdi onlara elinden topu alıyorsun.
Tamam.
Bir şeyle atmaya çalışıyorsun.
Sadece iki topla mı oynayacaksınız?
Evet.
Tamam.
İki topu atınca yanına geliyorsun, topları alıyorsun. Sonra geri buraya koyuyorsun. Sonra dönüyorsun. İlk yapan kişi buradaki topu alıyor. Sonra karşıdaki alıyor. Vuruyor. Kazanıyor.
Tamam. Şey var mı? Dakika var mı bunda?
Var evet. Ha yok, dakika yok. İlk kim vurarsa, ilk topu kim alır vurursa o kazanıyor.
Tamam.
İlk ben de bir tane daha top koyayım.
Mert Oys. Mert de burada. Oyunlarla oynuyormuş. Bakın bu bir satranç seti. Burada da çok güzel bir aparatı var.
Evet.
Ve evi görüyorsunuz ne kadar dağınık.
Anne burada vurmuyorsun.
Çünkü çocuklar oyun oynuyorlar.
Bak herkeste iki tane var. İlk vuran kazanıyor.
Tamam, hadi başlasın. Daha fazla anlatmayın, bence oynayın.
Tamam şimdi dur.
Da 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 da, oyun başladı. Acaba doğru yerden mi çekiyorum ben? Bence yanlış yerden çekiyorum. Oh. Mert sen ne yapıyorsun ya?
Attım. Tamam. Aldım.
Ben karşıya geçeyim mi gençler?
Evet.
Buraya koyayım atayım.
Çocuklar bir dakika, benim karşıya geçmem lazım.
İlk ben. Bence anne dur değiştiriyorum. Şimdi olmuyor böyle. Mert geçiyor. Herkes sırayla yapacak. Saniye tutacağız.
Tamam.
İlk ben. İlk ben.
Ben seyircilerin bu oyunu anladığını asla zannetmiyorum. Burada bir karışıklık var. Bence bu nasıl olmalıydı çocuklar? Herkes balkondan fazlaca top getirip en çok kovaya topu atan kazansın. Ne dersiniz?
Yaşasın! Anne gördüğünüz gibi bu kadar karışık oyun mu olur canım?
Ben videoda anlamazım.
Ay, her zamanki triplerini atıyor Mert. Bu videoda oynamayacak mısın?
Ben Asyan'la kaptım.
Sen aslanla kaplanla mı oynayacaksın?
Evet.
Peki o zaman biz de en çok topu biriktiren kazanır oyununu başlayalım mı?
Ben de sizin oyununuzu bozacağım.
Sen de bizim oyunumuzu boz, olur her zamanki gibi. Oo, bir sürü top geldi. Burada bir alkışı duyalım mı? Evet. Hayır ama dökmeyecektin kız Efe ya.
Ya işte herkes yerlerden toplayıp atacak.
Poşetin içinden.
Hadi bu da bana.
O da jürin mi senin?
Dur dur.
Bakın bu tıraş oldu bugün, gözlerinin kenarı açıldı.
Anne yere dökeyim yine değil mi?
Hadi dökmüyoruz.
Nereye? İçinden mi alayım?
İçinden alıp evet.
İsteyen yerden de alsın.
Tamam o artık bitmedi. Diğer yerdekileri bitirin sonra onu açın.
Günümüz burada oturuyor.
Jüri de orada oturuyor. Aa, köpekten jüri hiç görmemiştim.
Bakın. Şimdi herkes burada duruyor. Bakın.
Hayır.
Çok bağırmıyoruz.
Bakın şimdi.
Şimdi iki kovanın içine kim daha çok topu atarsa o kazanacak.
Nereden atalım? Nereden atalım?
Kuzey anladın mı? Söyleyeceğim. İki kovanın hangisi senin, hangisi senin? Onu bir seçin.
Beyaz benim.
Tamam. Gri de Kuzey'in.
Kuzey yanına Bak
Buradan atıyorsunuz. Bakın çizgi bu. Çizgi bu. Evet.
Ya.
Buradan. Hadi bakalım. Ne oldu Mert? Ay atamadınız.
süremiz var mı? Süre var mı?
Anne Kuzey benim oyunumu bozdu.
Kuzey aslanın oyununu bozma.
Süre var mı anne?
Burada.
Attım.
Bakalım bakalım. Efe atamadın. Efe attı. Bakalım Kuzey. Kuzey atamadı.
Kuzey çok yaklaşma.
Kuzey'de iki top. Efe'de tek top var. Bakalım bu parkuru kim aşacak? Evet, kutuda en çok topu atan kazanır. Yarışması yapıyoruz.
Ben yeniyorum.
Bakacağız, bir sürü top var da. Bundan çok emin olma. Ben de şuradaki sandalyeye oturayım, koltuğa ve bu Survivor'cıları çekeyim.
Dur anne. Ama Kuzey yakından vuruyor. İtiraz ediyorum. Yürüyor görünüyor Kuzey.
Evet, Pati sizi dikkatle işliyor. Ben kaçırsam da o asla kaçırmaz. Evet. Bakalım bakalım. O kişi de atamadı. Atamadı. Orada da oyunu sabote eden tabii ki Mert var. Ay, ne oldu orada? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? En son topları sayacağız. <laughs> Mert, sence kim kazanacak bu oyunu? Sen mi? Yaşasın. Gördünüz. Yarışmanın birincisi belli oldu. İkincisi kim acaba?
Ben sayılmıyor. Bunu atalım.
Girme.
Mert'in attığını 2 attı Mert. Onları çıkartacağız. 3 attı Mert. 3 çıkart Efe. Ama bir dakika, böyle yarışma mı olur ya? Mert her zaman bu işi bozuyor. Efe'cim attıklarını çıkartırız. Ben yarışmayı bitti deyince bitti olacak.
Ama Mert benim önüme geçiyor.
Yarışma bitmek üzere. Son 15 saniye. 1, 2, 3, hadi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Anne.
Tamam, bitti.
Hayır.
Bakalım, bakalım. Hayır, bitti.
Ya düştü, top düştü.
Beyaz Efe'cim.
Top düştü.
Tamam, beyaz şeyin. Ama ikiniz de bir tane attınız.
Ya hayır, hile yaptı. Hile yaptı.
Hayır, ben gördüm.
Hayır anne.
Pati'ye soruyoruz. Pati.
Fatih.
İkisi de son anda birer top attılar. Ne dersin? No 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 diyor. Hadi sayın. Say. Beyazı say bakalım.
Bir. Hemen sayıyorum.
Dur anneciğim.
2.
Evet.
3.
Evet.
4.
Evet.
56.
Efe. 5.
6.
Evet.
8.
7.
Tamam. 9.
8.
10. 9.
9.
10. Niye top koydun sen?
10. 10. Tamam. Tamam, bir dakika.
11.
Ben sayacağım.
11.
12.
Kuzey sakın yapma.
13.
Hakkından kazan.
14.
Hayır, 13. 13.
Ne?
Sayıyoruz.
Ben 15.
13, 14. 14 Efe'cim. Kameralar yalan söylemez.
Ama Mert 1.
14. Evet. 2, 3.
2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Yine içine attı. 15.
Aa, ben bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, içine koydu, içine geri attı.
O zaman beraberesiniz çak. O zaman ay gerçekten güzel bir sonuç. Berabere sonuç.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir dakika, jüriye soruyoruz. Jüri bey, bu kadar şirin olmak zorunda mısınız? Ama sorumuz bu değil. Berabereler değil mi?
Size örtelim.
Evet diyor, berabereler. Bir alkış gelsin.
Bir daha, bir maç daha. Şimdi sıra bu toplarda.
Hadi bakalım. Hadi ama yerden toplayın. Aa, inanamıyorum.
Atıyorum. 3, 2, 1, başla.
Bunların hepsini siz toplayacaksınız.
Bir attım.
Çok öne gittin Kuzey.
Ya yine.
Kuzey çok öne gitme.
Ben de oradan atarım.
Bakın alır dışarı atarım. Hayır öyle değil. Heh, hadi bakalım. Aa, çok iyi gidiyor. İkinci parkur çok güzel. Evet bakalım. Az önce berabere giden bu yarışmacılar acaba startta nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacaklar? Bence Efe önde gidiyor. Sizce? Pati sence?
Tamam, ben de buradan alayım.
Ay Pati, seni jüri olarak seçmekte hata mı yaptık acaba?
Kaybettim.
Evet. Hadi bakalım.
Yok, Kuzey ileriden atıyor anne.
Son 10 saniye.
Hayır, daha çok az oldu.
1.
Anne hayır.
Ama olmaz ama.
Bir dakika.
Tamam. 1. Efe'cim çok öne geldin.
Top aldım top.
Ha, <laughs> tamam. Evet. 2, 3, 4, 5. Ay bu sayı saymayı hiç sevmiyorum.
Kuzey'inkini attım.
6, 7. Yapmayacaktın. 8, 9, 10 ve bitti.
Hayır hayır.
Bitti.
5 saniye fazla.
Tamam. 1, 2.
Ya benim kaleye gitti.
<laughs> Ay kendi kalesine gol atıyor.
Hayır onu saydım.
Hayır Efe ne yapıyorsun?
Ben attım onu çünkü.
Efe son 2'yi çıkartır mısın?
Hayır.
Tamam. Tamam bitti. Asla kabul etmiyorum. Asla bitti dedikten sonra kabul etmiyorum.
Ya anne.
Hayır. Hayır vermem. Say Kuzey. Hayır Efe lütfen Efe. Efe ama lütfen sana yakışmıyor.
Bir.
Efe bir taneyi çıkartacağım.
Tamam. Sayın.
Hayır.
Bir.
Efe atma Efe.
İki.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Altı. Atıyor.
Hayır Efe. Atmadı hiç. Attı mı?
Attı.
Tamam. Ha, Efe yapma ama mızıkçılığını tüm Türkiye görüyor.
Kaç tane? Tamam. Beşteydi.
6, 7, 8, 9.
8.
Hayır Efe ben görüyorum. 10, 11.
10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Çok ayıp ama. Tamam 19. Efe hayır. Efe hayır.
Tamam.
Efe onu çıkartır mısın?
Attı, attı bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8!
Hayır.
Bir tane Tamam,
Çünkü
Tamam.
sildim bir tane.
Tamam sildin.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Tamam. <laughs>
Ya gerçekten, gerçekten ben
Tamam. Mert'e soralım.
iki tane koydum, 20 yine de bir puanla yendim.
Mert. Tamam.
Yendim, yendim.
Mert.
Ne yaptı? Ağlama Kuzey, ağlama. Ağlama.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz ve ben bu işi burada bitiriyorum.
Ağlama.
Sonu kötü gidiyor. Hayır, no, no.
Yes.
Kendinize çok iyi bakın.